Merhaba arkadaşlar. Adalet Meslek Etiği dersimizde ilk konumuz e, adalet temel kavramlar konusunu, etik ve kavramsal temeller konusunu işleyeceğiz. Evet, öncelikle ahlak konusuyla ilgili olarak etik konusunun en temel kavramlarından ahlak. Çünkü ahlak işin daha çok e, insanın temel özelliklerinin e, davranışlara yansıması şeklinde ortaya çıkar. Etikse bunun düşünsel boyutudur. Neler yapılıp yapılmaması gerektiğiyle ilgili biraz da niyetleri belirler. Öncelikle ahlak için şunu söylememiz gerekiyor. Ahlak insana özgü bir kavramdır. İnsana özgü bir değerdir diyebiliriz. Yani nesnelerin, hayvanların, bitkilerin, insan dışındaki diğer varlıkların davranışları belki hayvanlarda olabilir ama yaptıkları oluşumlarıyla ilgili ahlaki diye bir nitelendirme de bulunamayız. Üstelik insana özgü bir kavramdır. İnsanın eylemleriyle ilgilidir. İkinci özelliğimiz, yani insanın yapıp ettikleriyle ahlaki olup olmadığı anlaşılır. Sonuçta insanların fiziksel özellikleri ahlakın dışındadır. Biyolojik özellikleri ahlakın dışındadır. E, tamamen davranışlar ve eylemlerle ilgilidir. Bir diğer özellikse bilinçli ve iradeli yapılan eylemler ancak ahlaki olarak veya ahlak dışı olarak tanımlanabilir. Çünkü insanın bilinçli olmadığı durumlarda, işte uykudayken, narkoz halindeyken, bitkisel hayatta veya işte yarı şok, yarı baygın, bilinci tam yerinde değilken yapmış olduğu eylemlerin ahlaklı olması düşünülemez. O yüzden bilincin tam yerine oturması açısından da işte çocukların yaptıklarının da ahlaki olmamasının nedeni buradan kaynaklanır. Bilinci daha tam yerine oturmamıştır. Yine e, akli dengesi yerinde olmayan kişilerin davranışları da ahlaklı olarak veya ahlaksızlık olarak değerlendirilemez. E, insana özgüdür. Bir, İnsanın davranışları eylemleriyle ilgilidir ve bu insan eylemlerinin de bilinçli, iradeli olması gerekir. Yine bazı kişilere e, zorla, tehditle, şantajla veya silah zoruyla bir davranışta bulundurulursa eğer, kendi iradesine bırakılmadan zorla yaptırılan bir davranışta da yine ahlaklılık aramamak gerekiyor. Özgür hür iradesiyle yaptıkları ahlaklı olarak değerlendirilebilir ancak e, diyebiliriz. Şimdi ahlak sözcüğünün genel olarak Kullanımlarına baktığımız zaman ahlak sözcüğü nerede nasıl kullanılıyor? Yani e, günlük hayatta çok karşılaştığımız bir kavramdır. Ahlaklılık, ahlak dışılık, ahlaksızlık. İşte burada mesela tersinden bakarsak ahlaksızlıktan kastedilen aslında bir şeyin yoksunluğu, olumsuzluk ekiyle yoksunluktan bahsedilir ama burada ahlakın olmaması değil.